Bu haftaki hutbemizin konusu ateşin çocukları ile ilgilidir. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri insanları farklı farklı yaratmış. İnsanlar kendilerini sınıflara bölmüşler. Biri Rahman'ın kulu olmuş, diğeri şeytanın. Biri cennetin yolcusu olmuş, birileri de cehennemin. Birileri iyiliği tercih etmiş, birileri de kötülüğü. Birileri sadakatin çocuğu, birileri de ihanetin çocuğu olmuş. Dünya bu tür insanlarla dolup taşmış. Söze nereden başlayalım bilemiyoruz. Ciğerimiz yanıyor, Türkiye'mize, hepimize büyük geçmiş olsun. İstanbul'dan, Marmara'dan, Ege'den, Akdeniz'den Diyarbakır'a kadar sahillerimizdeki birçok ormana eş zamanlı olarak kasten ateş düşürüldü ve memleketimiz şu anda cayır cayır yanıyor. iki bin on dördün altı yedi Ekim tarihinde bizim Erciş'imizde ve memleketimizin birçok şehri de yandı. Aynı düşünce, aynı emir, yakın dediler ve memleketimiz şu anda yangın içinde. Hazindir, hüzünlüdür. Hadi birine zarar vermek istersin. Ama o ormanda bulunan hayvanatın ne günahı var? Milyarlarca canlının ateşin içinde kalmasının günahı nedir? Atalarımız der ya, Allah'tan korkmazsan kuldan utan. Hadi kuldan da utanma, bari hayvanların hakkı, hakkını yeme. O hayvanları canlı canlı ateşe gömme. Bugün nasıl bir zihniyet, nasıl bir malum, Ateşin Çocukları diye bir grup çıkmış, ülkemizi yakmış. Ateşin çocukları mı, Yunan'ın çocukları mı, Yahudinin çocukları mı, Amerika'nın çocukları mı olduğu belli değil. Üniversitesini kursan bu kadar hain yetiştiremezsin. Tohum gibi eksen bu kadar hain çıkmaz bir ülkede. Düşman olabilir, sevmeyebilir. Sevmemenin de bir ölçüsü var. Allah Resulü savaşa gittiği zaman komutanlarına şu emri veriyordu. Ağaçlara, hayvanlara, ibadethanelere, yaşlılara, elinde silah olmayanlara dokunmayacaksın. Emir buydu. Zarar vermeyene zarar vermeyeceksin. Sana silah çekmeyene silah çekmeyeceksin. Taksim'de bir cami yapılacaktı. Birkaç tane ağacın kesilmesi gerekiyordu. Sözde sanatçılar, sözde vatanseverler, ağaç severler kıyameti kopardılar. Ağacı seviyoruz, kestirmeyiz. Ağacı seviyorduysanız bütün bir ormanları yakanlara niye ses çıkarmıyorsunuz? Demek ki siz de ateşin çocuklarısınız. Sizin de neyin çocuğu olduğunuz belli değil. Zihniniz farklı, bulanık.
Ve bu insanlarla maalesef aynı ülkeyi paylaşıyoruz. Bayrağın altında yaşıyor, bayrağı söküp çöpe atıyor, yakıyor. Bu ülkenin ezanından rahatsız, Müslümanından ezansız, istikrarından ve iktidarından rahatsız. Bu ülkenin ilerlemesinden rahatsız. Bu ülke batarsa hepimiz batarız. Onlar da batarlar. Allah Resulü'nün bir hadis benzetmesinde buyuruyor ki, bir gemide yirmi kişi yolculuk ediyor. Mana ifadesiyle konuşuyorum. on kişi güvertenin üstünde, on kişi de mahzende yolculuk ediyorlar. Mahzende yolculuk edenler diyorlar ki biz üsttekilerini rahatsız etmeyelim. Şuradan bir delik açalım da denizin suyunu alalım. Eğer üsttekiler alttakilerin suyu hakkını kesseler, alttakilerin gemiyi delmelerine izin verseler, o gemi batanda hepsi batacak. Bu ülke batarsa herkes batar. Bu ülkeyi batırmaya çalışan hainlere fırsat verirsek bizler de batarız. Deprem olur sevinirler. Daha biz depremi dün yaşadık, sevindiler. Bas bas bağırdılar. Ok oldu dediler. Bize taş gönderdiler, sopa gönderdiler. Yardım kolilerinin içinde çok komik şeyler geldi. Van'da olsa geçmiş olsun dediler. İhanetlerini sevinçlerle bize aktarmış oldular. Hain her yerde haindir. Mümin her yerde mümindir. Bizler Allah'ın samimi kullarıyız. Memleketimizde olmayacak mı? Olacak. Ama onlara fırsat vermek, bana ne demek, vurdum duymaz olmak da bu gemiyi batırır, akabinde hepimiz batarız. Varsın hainler olsun, varsın yurt dışından işbirlikçiler kurulsun, varsın bu memleketin ihanet pedalları dönmüş olsun. Ama bu vatan hainlerle yüklü değil ki. Yürekli insanlar var, mümin insanlar var, sağlam insanlar var. Bu sağlam insanların ayakta durması için bir ve beraber olması gerekiyor. Gönülleri diri olması gerekiyor. Dua ehli olması gerekiyor. Yardımlaşma, yardımsever, vatanını sever, yurdunu, bayrağını, devletini seven insanların kenetlenmesi gerekiyor. Eğer bana ne dersek, ülke battığında hepimiz batarız. Bu hainlere orada veya burada, nerede olursa olsun en ufak prim verdiğimizde dışarıdan emir alır, memleketimizi kaosa sürüklerler. Değerli dostlar, büyük geçmiş olsun. Vardı ciğerlerimiz yandı. Gerçekten şu anda Türkiye olarak büyük bir vehametin içindeyiz. Büyük bir yangının, büyük bir ızdırabın içindeyiz. Bunun faturasını hepimiz ödeyeceğiz. O halde ne yapmalı?
Kenetlenmeli, bir olmalı, beraber olmalı. Hainlere karşı vatanımızı, bayrağımızı, milletimizi, istikrarımızı, toprağımızı daha çok sevmeliyiz, daha çok bağlanmalıyız. Hainlere fırsat vermemek için düşüncelerimizi birleştirmeli, pekiştirmeliyiz. Birbirimizi Allah için sevmeliyiz. Birbirimizi Allah için korumalıyız. Ve üzerimize düşen milli, maddi ve manevi sorumluluk neyse onlara sahip çıkmalıyız. Rabbim hainlerin her türlü imkanını kessin. O memleketimizi ateşe düşürenlerin yüreklerine ateş düşürsün. Kalplerini, gönüllerini, yüreklerini, beyinlerini yaksın. Huzurlarını yaksın. Rabbim intikam sahibidir. Rabbim zalime, kafire, haine fırsat vermesin. Rabbim iyi düşünenlerimizin sayısını artırsın. Rabbim bizlere huzur, sıhhat versin. Rabbim memleketimizi, milletimizi, devletimizi iç ve dış hainlerden muhafaza eylesin.